Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hayatta Kalmanın yeni videosuyla karşınızdayım. Kaçıncı bölüm olarak hatırlamıyorum. Size geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yanımda kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada mısın?
Allah girme girme.
Aa!
Kapıyı tıklıyor. Tıkla. Ben hemen şuradan setimi alayım.
Kaslı gördüğünüz gibi arkadaşlar ve kulaklığını çalmışlar.
Aynen kulaklığımı çaldılar.
iPod'u. Bir dakika arkadaşlar, ben şu zırhlarımı tamir edeyim biraz.
Aynen.
Çekil lan. Deletme ha.
Balık Allah ne oldu lan? Bir at.
Biraz maliyetli olacak ama değer bence. Zırhların büyüsü yok.
Evet. Bugün keşif videosu yapacağız.
Şöyle hepsini tamir etmek istemiyorum. Bir tane, iki tane, tamam. Buna da bir tane.
Benim yayınım nerede? Heh.
Şuna üç tane veririm. Buna da bir tane veririm. İki tane veririm. Tamam.
Şöyle şunu basacaktım nerede?
Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür dilerim.
Köpek.
Müzik dinliyorum da. Şimdi lan yürü git oğlum ya.
Ya niye vuruyor?
Önüme geçiyorsun.
Bugün keşif videosu yapacağım.
Keşif videosu olacak arkadaşlar. Bu zaten başlamışsındır.
Kalkan kılıç yaparım, yemeklerini al.
Şöyle biz videonun dışında bazı gezdik yerler bulduk. Şöyle kağıtlara yazdım ben bunları.
Dur blok al yanına, blok işe yarayacak.
Şöyle.
Envanterini temiz tut.
Şöyle. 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 Tamam.
Bugün balık parmak atmadık arkadaşlar.
Bu ne? İlk başta köy, oha tamam, buraya gideceğiz arkadaşlar. Abi ben bunun koordinatını yazmamışım.
Ha.
Hadi be. Oğlum arkadaşlar bu köyde 3 tane tam tamına demirci vardı. İnşallah ben yine orayı bulabilirim.
Bulacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Balık parmak atmadık.
Ha bir dakika, hatırlıyorum galiba. Neyse arkadaşlar ben orayı bulurum.
1040 buldum.
Video dışı yaparım ya da canlı yayın yaparız. Neyse şimdi buna geçelim.
Artık kanal saati, video saatin kaç?
Maden. Maden 2. Tamam. 2. Şimdi belki sen al şu kağıdı, bana koordinatlarını söyleyeceksin.
Tamam. Işınlanmayak ya, gidelim.
Başka türlü gitme gidilmez. TP
Maden yapmayak ya. Eksi 555.
X 555 42
42. Eksi 369.
360 Eksi 369.
Beni götür. Ya yine uçuyorum ya. Çözemedik arkadaşlar şimdi.
Tamam gittim ben.
Ben de çağır.
Şuna kimi gel.
Bak ne oluyor, uçuyorum, oha. Yarık mı buldun? Meşeyi almadık. Ben elmas buldum.
Bende var, gel gel gel. Bende var.
Elmas buldum.
Peki neredesin?
Oha deli gibi elmas var.
Oha.
Aman aman. Dur.
Oha arkadaşlar bir dakika. Ben maden görmüştüm ya.
Burada var.
Oha daha çok var. Oha.
Abi elmas sıkıntımız yok zaten. Elmas sıkıntımız yok da.
Elmas sıkıntımız yok da.
Burada da var.
Oha burada da var, burada da var.
Bir tane ben aldım.
Şöyle giderim buradan.
Selamun aleyküm kardeşim.
İyi, elmasları çıkardık. Başka ne var?
Altın buldum, altın.
Arkadaşlar kusura bakmazsanız ben şöyle
Ben altın alıyorum.
Night Ultra Vision. Bir dakika. 999 2 4.
Oh.
Oha elmas var.
Ha zümrüt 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 bende olsun.
Oha zümrüt var.
Zümrütü sen kır, bayağı gelsin. Zümrütümüz yok.
Kırıyorum, sen al. Geç oraya.
Tamam geçtim. Geçtim.
Hadi. Kırdım.
Ha, hayır gidiyor.
Aşağı düştü. Aldım aldım tamam. Üsttekileri de kırıyorum, sen alırsın.
Dur. Hayır.
Kırdım. Daha var mı?
Yok. Ne kadar geldi?
Tamam.
Uf, oldu tane.
Şurada da elmas var. Niye bu kadar çok elmas var anlamadım. Şöyle kır kır kır.
Biz arkadaşlar bir de elmas buldum. Altınları ben alıyorum.
Oha be. Oha arkadaşlar bu yine uçuyor ya.
Kırmızı sadece maden için kullanıyoruz. Geçemediğimiz yerler.
Bu arkadaşlar bildiğiniz gibi Ahmet'te bir bug var, uçuyor.
Hile var.
Hile mi açtın oğlum sen var ya.
Vallahi hile açmadım.
Ahmet bak burada elmas var, kır onları.
Sen kır sen ben.
Tamam kırıyorum ben, sen al.
Dur dur dur. Altın alacağım. Altına elma yapacağız. Oo elmas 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 elmas.
Al onları. Bir tane daha var, onu da al.
Elmas. Kır. Şurada da var.
Kırdım.
İki tane daha var.
Onları da sen kır ya, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar biz diğer yerlere geçelim.
Dur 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 şuraya.
Başka da bir şey yok galiba.
Oha yeni bir tane daha yemek buldum.
Neyse boşver. Şimdi diğer yere gidiyoruz. Maden, normal maden.
Keşke zümrüt bulsaydık. Hiç zümrüt çıkmadı ki şansınıza.
Gel. Nerede? Geldin mi?
Tepe at.
Gel gel, arkandayım bak gel. Al şu kağıdı, atıyorum.
Hop. Gel.
Attım.
Attın mı? Gel. Heh. Eksi 556.
Ne? Emin misin?
Eksi 556. 506 pardon.
Tamam.
Eksi 506.
Tamam. Tamam.
63.
Tamam.
Eksi 752.
752.
Benim de ışından.
Tamam, ışınlandım.
Benim de ışından.
Burada çok şey var. Burada çok şey var. Okçu var, okçu var. Eğil eğil, kalkını bas.
Hop.
Aa, sen de öbürünü alırım onu.
Ses ver Adana zirve. Aa, arkana bak.
Aa, şey var. Burada çok var. Oha.
Dur.
Aa, spawner var. Spawner var.
Dur dur dur.
Kırıyorum, gidiyorum ben, kırıyorum.
Ben de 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 ben de.
Kırdım kırdım. Kırıyorum kırıyorum.
Oha, kafalar var. Bir dakika. Sandığa bakma tamam mı sakın? Sürpriz olsun. Kır spamları.
Kırdım.
İskelet kafası var burada.
Sandığa bir bak.
Bakma bakma tamam, sakın bakma. Oo, oha, kafalar var bir dakika.
Aa, aa.
Niye kafalar var? Bekle, hepsini bana at. Görsünler.
Dur dur göstereceğim şimdi.
Al isim etiketi. Kuşlara isim koyabiliriz artık. At hepsini. Sandığı da kırarsın sen.
Kardeşim ben bir tane yiyorum.
At. Hayır hayır, yeme de, yeme de.
Hakkını helal et. İki tane var. İki tane senin olsun, bir tane de benim olsun.
Sandığı kır. Bana. Tam iki tane ben at bana.
Ve ölme totemi benim.
Hayır hayır at ya.
Bebeğim, o benim bebeğim.
At. Şunu da al.
Bak elma totemi başa gelecek. Başa gelecek.
Ya bekle.
Dur dur, şurada altın vardı bir tane. Daha var mıdır acaba?
Kemik bloklarını al. Kemik blokları.
Kemik tozu çıkıyor ki. Burası kum şehri ya.
Evet, kemik bloğu çıkıyor, saçmalama.
Tamam. Biz kemik tozunu yapacağız.
Tam kemik yaparız.
Ben bir tane şey kemik yapılmıyor. Hiç oynamadın mı sen?
Evet, kemik bloğu da kemik yapılıyor. Kemik yapılıyor.
Yapılmıyor.
Ha.
Ama buradan da çıkalım, bitti.
Bir dakika, başka bir şey var mı? Şu ilerliyorum. Yok. Tamam. Gel Ahmet. Şimdiki köy.
Köy ailesi var.
Git al. Burada bak, gel al. Işınlıyorum seni, al kağıdı.
Geldim geldim. Yakınım. Uçuyorum geliyorum.
Al. Al kağıdı.
Aldım.
Tamam söyle.
Ölümsüzlük. Maden.
Söyle.
Bu mu?
Hı hı.
Eksi 310.
Söyle.
70. Eksi 318.
Geldik.
Beni ışınladın. Lan dur dur ya.
Ah.
Dur ya.
Köy.
Ben sandıkta eve gidiyorum. Bastım.
Peki beni de bekle. Tamam, güzel bir şey bulursan bana haber ver. Ama alma tamam.
Zümrüt aldım.
Bir şey yok galiba. Bu normal bir köy olması lazım ya. Arkadaşlar orada kafa bulduk, gördünüz mü? Biz eve bunlardan ne yaparız? Çok iyi şeyler yaparız. Ne kafaları çıkmış? İnsan, zombi, creeper, iskelet.
Lan karı cici ne cicisi ya? Azman azman.
Bakayım.
Yanıma gel. Azmanı buldum.
Bir evin kapısı açıp kapanıyor, görüyor musun?
Hani? Aa bunu sen kapatıyorsun.
Ya.
<laughs> Bak ne yapıyorum. Aa bunun cemilesini buldum.
Saksıları al, lazım olur.
Halı buldum.
Oha, yemek fırını var. Ben kazmanın yerini aldım de.
Aldım da. Ne yapacağım?
Ben aldım bunu dedim. Maden fırını falan vardır, al onları. Bu köy niye sen kaybettin?
Ah, şunu alacağım. Ne?
Niye kaybettin?
Köy bulmuşum o yüzden. Neyse arkadaşlar, ben şu 3 demircili köyü arayıp geleyim. Arkadaşlar bulduk 3 demircili köyü.
Ben de yemek buldum.
Bir dakika arkadaşlar.
Tek var çok
Kardeşimi de çağırayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben Game Mode'da bayağı bir uçtum. Ama hiçbir şey almadım, size yemin edebilirim.
Hatta benim özelliğimi alarak
Tamam. Gidelim şöyle. 3 tane demirci var arkadaşlar. Gel Ahmet, hiçbir şeye girme, tamam, benim arkamdan geleceksin. Bekle.
kardeşim önüm uçarak gidiyorum ben, uçuyorum.
Neredesin? Ya.
Oha, 3 tane.
Bekle, git alma, tamam mı?
Sadece bakacağım.
Bakma bakma. Bekle, kapısının önünde bekle.
Tamam, ben bir tanesine gireyim.
Hayır, kapısının önünde bekle. Beraber bakacağız.
Sen buna gir, ben buna gireceğim.
Beraber bakacağız. Oo diyeceğiz hadi. Bekle, geliyorum, bekle bekle.
Oo.
Gelmedim daha, bekle. Geldim.
Bebek.
Oo, o da benim. Ver. Sandığı da al.
Fırınları al.
Sandığı da al.
Fırınları al.
Tamam, o küçük şeyi de al. Fırınları da al. Ve bana ver. Ver ver.
Şimdi ben buna gireyim.
Bebeği ver, bebeği.
Bebeği verdim ben sana.
Vermedin.
Lan.
Yok. Bekle. Oo diyeceğiz.
Dur dur. Ben geldim.
O. Eşlik yapıl. Bir dakika Ahmet, alamadım ben onu, ver.
Ben aldım, ben aldım. Ah.
Bir dakika.
Dur ben de elmaları alayım.
Bunlar niye isteklenmiyor?
Elmaları alayım.
Neyse.
Elmalarla altın elma yaparız bana.
Şu yayı da alalım. Kaskı da alalım. Kazmayı da alalım. Ekmekleri de alalım.
Bu sefer de ben bakacağım.
Sandığı al, sandığı al. Almadım.
Onu da sen al.
Bekle, açma, tamam mı? Bekle.
O yapacağım.
Alırsan vallahi acımam sana.
Açmadım, açmadım. Bekliyorum.
Bunları niye alamıyorum? Ha, yerim doluymuş. Şöyle geçelim. Bekle bekle.
Gel.
Geliyorum.
Bak buradayım.
Geliyorum, geliyorum. Şunu almaya gerek yok. İki tane var zaten. Ne olmuş lan? Oha. Aa, düştüm.
<laughs> Nerede olamazsın. Bloklar oradaydı zaten.
Yardım et. Bir şey koyamıyorum. Envanterim dolu.
Dur dur dur.
Koy şuraya blokları, ben çıkayım. Bir oraya koy, bir oraya koyarsın. Evet, maşallah.
Dur dur. Ben koyuyorum, çık. Niye ben çıkayım ki? Uçabiliyor. Uçabiliyor ya ben.
Ya.
<laughs> Sandıkta ne var?
Oh, saat.
Aldım ben. Eğer. Elmalar çok önemli.
Sandığı da al.
Elmalar aşırı önemli. Altın elma yapacağız.
Sandığı kır. Ben niye buradan geçemiyorum? Aa bak yine düştüm ya.
Ya ne kadar mutlusun.
Tamam arkadaşlar. Kill. Evet. Ah.
La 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 la. Seni.
Şimdi sandıkları boşaltalım. Bayağı iyi keşif yaptık. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Bam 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 bam.
Niye bana vurdun?
Ya niye vurmayayım? Niye vurmayayım?
Bak bebeği kullanırım ha.
Şimdi elmasları da koyalım. Bayağı elmasımız var arkadaşlar ya. Elmas sıkıntımız hiç yok.
Zümrüt'ü, şunları da zümrüt blok yapacağız zaten.
Sandık sandığına koyalım.
Kızıltaş.
Bebeklerimiz bize duracak.
Şunları sen yak.
Şu kafaları koyayım. Ata şu ne, iskelet kafalarını da alalım. Şunu da alalım, tamam. Şimdi bunları buraya böyle bunu da koyduk mu? Hop grupları. <laughs> Güzel oldu ha.
Ne oldu şimdi onlara?
Güzel durdu. Güzel durdu yani, ne olacak?
Altın var mı hiç?
Şimdi ne yapacağız başka? Arkadaşlar biz sandıkları düzenleyip gelelim. Arkadaşlar biz düzenledik ve aklıma bir fikir geldi.
Ben birazcık altın elma yaptım.
Nerede bizim şeylerimiz, tablolarımız?
Bak birazcık
Asma tabloları.
altın elma hala işçi elmanın yanına al bence.
Yok mu? Neyse yapalım.
Ben kendi yerime koyayım.
Odunumuz var, tamam. Şimdi ne yapıyorum? İzle Ahmet, izle izle.
İzleyici mi oldum?
Bak izle izle ol.
İzleyici oldum.
Bam, saatimiz var artık.
Saat kaç? Geç olmuş. Hayırlı geceler.
Saat tam öğlen. Hadi bakayım.
Dur dur dur. Çok önemli.
Sana vurunca ben de yanıyorum ya. Şu kağıtlar kalsın ha. Atma.
Dur dur dur. Şunu da koyak artık.
Kağıtları şu sandığa koy.
Artık bu da aramızda. Bak. Et pişirme fırını.
Tamam da kağıtları artık buraya koy, tamam mı?
Tamam.
Onları sonra bir şeyler yaparız ya, kitap için.
Şimdi nereye gidelim? Yakarım.
Şimdi uyuyoruz ve ufak bir keşif daha yapıyoruz.
Uyuyorum.
Etrafa bakacağız. Mal gibi. <laughs> Mal gibi olan videolarımızı ne yapacak? Ya sen neler olacak falan.
Aa bir dakika dur ya.
Ne yapacaksın?
Uyuyor mu?
Yok, kalktın sen.
Dur. Sabah oldu kalk hadi sabah.
Bir dakika, ben kapıdan arkadaşlar ben bu kapıdan geçmemi istemiyorum.
Oha.
Kardeşim tek atıyor ya.
Şuraya bir baksana. Takip et.
Arkadaşlar bakın burası dümdüz.
Oha.
Ya uçma ya.
Tam evlilik.
Uçma vallahi uçma.
Dur dur.
Dümdüz ya.
Sana vurup buraya kaçayım mı?
Yapma ya vallahi yapma. Uçma uçma işte. Bak bir daha uçarsan yemin ederim seriyi bitireceğim.
Ama uçmazsam olmaz. Aşağı atlayayım bari.
Ben gereksiz bir şekilde uçarsan seriyi bitireceğim.
Aa ayağım koptu.
Burayı bir de düzlesek mi?
Yok yok. Bunun işi ne güzel ev yapılır be.
Tabii vallahi bu dağın iş. Arkadaşlar öyle dağın işine ev mi yapsak ya? Neyse gel biz dolanalım gel.
Ah bizim bir tane kulemiz vardı. Kuleye gidelim. Kule güzel.
Gel gel gezelim.
Sen neredesin?
Bir dakika arkadaşlar ben ufak bir fikir buldum, onu arayıp geleceğim.
Hadi gel.
Arkadaşlar kardeşim at buldu, bana da eşek kaldı. Merhaba eşek koçum gel.
Benim atıma bak, atıma. Bak.
Şunu çıkarayım.
Atıma bak.
Eşekcik. Bak kılıcım var, keserim seni, doğrarım.
Dur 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 dur. Sana bir sandık getireyim.
Ha. Lan yazıklar olsun eşekcik ya. Hadi.
Bak bak atım nasıl?
Bak eşekcik yapma. Usludur. Aferin.
Bak benim atım ne kadar güzel. Bak.
Şöyle.
Hadi arkadaş alalım ya.
Arkadaşlar ben şöyle yapacağım ki eşeğe.
Arkadaşlar al.
Şöyle sandık ekle. Heh.
Benim atım daha ufak.
Daha iyi benim eşeğim.
Ha gel gel aynen de.
Hızlı lan benim eşeğim. Hayır.
Arı kovanı. Benim de yok ya.
Arkadaşlar bir dakika. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar.
Cam arı kovanı.
Arkadaşlar bir saatlik bir ara verdik. Tabii size birkaç saniye gibi geldi ama bize bir saatlik aldı. Bir cadı evi bulduk.
Ha bulamadım.
Ve sürat iksiri. Sen çıktığında ben attım.
Vay şaka.
Şöyle bam. Artık gel lan yarış yapalım. Benim eşeğim de hızlı artık.
Tamam. TP at.
Gel. Neredesin?
Yanıma. Lan benim bir tane virücük vuruyor manyak.
Ben arı kovanın oradayım. Hadi gel. Çabuk gel.
Geliyorum. Geliyorum. Yapıştır. Aa.
Senin atının sandığı var mı lan? Hadi.
Var.
Hadi kukla gir at.
Nasıl da?
Şöyle bir tane eğri buna koyalım. Gel.
Ha bak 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 bak.
Neredesin?
Karşına bak.
Ya Ahmet bir yürü ya. Bir gel ya.
Vallahi.
Arkadaşlar geldik. Gel bakalım yarıştıralım.
Dur.
3 2 ben biraz erken başlayayım, tamam mı? Gel gel.
Hayır aynı anda hile yok.
Başla.
Çek geri dur dur.
<laughs> Bir dakika, eşeğin takılı kaldı. Hadi bakalım kiminki daha hızlıymış.
Yazıklar olsun.
Aha hadi kuleye 2'den kazanır. Aa, takılı kaldı eşek.
Hop. Benim at zıpla. Gittim.
Hile yapıyorsun.
Vallahi aldım.
Hileci.
Aldım.
Arkadaşlar bu kuleye de bir şeyler söyleyin yani, yapalım.
Aldım. Aldım. Bal gibi de aldım.
Hile, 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 hile.
Hayır. Bizim eve ilk giden kazanır.
Tamam. Slash kill.
Hayır o yok. Atla eşekle. Lan atım gitti.
Atın burada.
Ya hile yaptın.
Kim?
Sen ilk insan giden kazanır.
Ben hile yapmadım. Arkadaşlar. Aa!
Al.
Hileciye bak.
Geçtim. Kazandım. Ona urs var lan beleş. <laughs> Kazandım. Kazandım.
Atın gelmesi lazımdı. Aa, vurma eşeğime.
Pardon. Sopayla vurdum merak etme.
Gel eşek, gel gel gel.
Baltayla vurdum.
Ne sopası gerizekalı. 3 kalbi gitmiş.
<laughs>
Arkadaşlar eşeği bu köpeğin yerine sokacağız.
Aynen.
Ahmet'in köpeğinin yeri iyi bir yer. Aa, girmiyorlar. Üstündekini
Lan! Eşeğe şam... Altın elmamı yedi böyle.
Ne?
Ulan köpek!
Ata altına mı yedirdin?
Tabii oğlum bak ne kadar hızlı bak bak bak. Hop. Fıy.
Arkadaşlar bu sakat.
Şaka şaka.
Ahıra koyalım bunları.
Ha. Ahıra mı koyalım?
Nasıl koyacağız? Bir dakika, eşek bunu, atın bunun üstüne zıplayabilir mi? Bizim bunun üstüne eve sokma işte.
Bana ne, benim atım eve hak ediyor. Vurma vurma.
Bak koy orayı. Atın bunun üstüne çıkabilir mi? Çıkamazsa blok koyacağım.
Dur.
Çıkmayı dene hadi. Arkadaşlar buna da isim bulun.
Ha, dur zıplayamadım. Tam zıplayamadım. Space yapamadım bekle.
Hadi.
Hop, çıkamıyor çıkamıyor.
Tamam belki blok koydum. Şimdi çıkar mı?
Nerede? Çıktı, bloksuz çıktı.
Benim atım çıkamıyor. <laughs>
Siyasın.
Bir dakika, sandık koyalım şuraya. Şöyle blok. Ah, çıktım. Şimdi burayı kırıyoruz, içine atıyoruz bunları. Tamam.
Tamam. Benim eşek senin yerini hak etmiyor. Çatıda duracak. Aferin oğlum.
İn aşağı ya zındık eşek.
Bence buraya gel, buraya buraya. Eşek eşek oğlum.
Tamam. Burada kalacak artık bunlar. Ya zındık.
<laughs>
Bir dakika, eşeğin içinde benim sanki şey vardı, yok.
Tamam kır kır.
Ahmet şey
Atım nerede mi diyeceksin?
hayır demeyeceğim de.
Balık var. Atım nerede lan benim hakikaten? Pişt, oğlum oğlum. Heh. Oğlum iyi. Hatta benim oğlum çok güzel bir yer vereceğim.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim.
Dur dur dur. Bak oğlumun yerine bak. Nasıl?
Nerede?
Köpeğin yanına gel. Köpek kulübesinin yanına gel.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Dur dur dur.